Evet, merhabalar. İstanbul Sanayi Odası destekli okulumuzun maske üretiminde kullanılmak üzere ip kesme ve çeşitli ürünleri kesmek için kullanılacak olan makinemizin prototipini tamamladık. Fahri Hocam şimdi menülerden ayarlarını yaparak çalıştıracak.
Buradan tüm ayarları yapabiliyoruz.
Tek tuşla çalışıyor.
Öncelikle hızını ayarlayalım. sıfır ile on arasında hızını yedi olarak seçtik. Uzunluğunu seksen milim. Toplamda da örneğin yüz on tane kesim işlemi yapalım. Buradan start dediğimizde kesim başlıyor. Bize kaç tane kesildiğini ekranda hangi hızda çalıştığını da gösteriyor.
Şu an üçer adet kesiyoruz. Bunu beş altı adete de çıkartabiliriz. Tamamen otomatik şekilde çalışıyor şu an. Ön prototipi yaptık. Elektronik devremiz burada. Bir sonraki aşamada bunu dokunmatik ekrana çevireceğiz. Samandıra Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Elektrik Bölümü olarak daha güncel hale getireceğiz bu ürünümüzü. Döner sarma yerimizde maske üretiminde kullanılacak.